Balıkesir'in Balya ilçesine bağlı Çamavşar Köyü, doğanın kalbinde huzur dolu atmosferiyle kendine hayran bırakan bir yerleşim yeridir. Bu videoda Çamavşar Köyü'nün yemyeşil doğasını, köy yaşamının sade güzelliklerini ve çevresindeki büyüleyici manzaraları drone ile gökyüzünden keşfediyoruz. Burada hayat, doğayla uyum içinde sakin ve huzurlu bir şekilde akıyor. Çamavşar Köyü sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda tarih kokan taş evleri, verimli tarım arazileri ve sıcak insanlarıyla da dikkat çekiyor. Köyün çevresini saran geniş tarlalar, ormanlar ve doğal su kaynakları burayı adeta doğanın gizli bir cenneti haline getiriyor. Drone çekimlerimizde köyün eşsiz coğrafyasını ve doğal dokusunu tüm detaylarıyla izleme şansı bulacaksınız. Bu video, doğanın güzelliklerine duyduğunuz hayranlığı artıracak manzaralarla dolu. Kuş bakışı çekimlerle köyün sakin atmosferini, çevresindeki dağların ihtişamını ve köy halkının doğayla iç içe geçmiş yaşamını sizlere sunuyoruz. Çamavşar Köyü, şehir hayatının gürültüsünden uzaklaşmak ve doğanın dinginliğinde huzur bulmak isteyenler için eşsiz bir durak. Videomuzda ayrıca köyün kültürel yapısını ve doğal güzelliklerini daha yakından tanıyacaksınız. Bu tür yerler hem tarihe hem de doğaya duyulan saygının bir göstergesi niteliğinde. Çamavşar Köyü, her köşesiyle doğanın kalbindeki bu huzur diyarını keşfetmeniz için sizi bekliyor. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşarak destek olabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Keyifli seyirler.